Herkese selamlar çılgın şarkiler. Bir sokak arasında Mehmet Bey'le birlikteyim. Neden buradayız?
Neden?
Eski bir defter vardı, onu kapatmak için geldik. on dört yıllık bir arkadaşım vardı liseden. Dedi ki Mesut kardeşim oyuncak koleksiyonumu sana hediye etmek istiyorum. Dedim ne? Dedim ne diyorsun sen? Tamam dedim.
Dedi ne dedi?
Tamam babacım bak geldik buraya da bak sen oraya çektin motoru, kaldırım işgalinden ceza yersin. Biz de buraya çektik, biz de burada. Şu motoru yıkatın artık. Şimdi arkadaşı arayacağız. Geldik sokağına geldik. İn kardeşim aşağı. Bende neler var bilmiyorum. Bu arada Selçuk'a da soracağım. Bu arada ismi Selçuk. Bu videoyu biraz daha önce çekecektik. Selçuk dedi ki bizim depoyu bok bastı. Boru patlamış. <laughs> Burada demek güzel bir şey mi bilmiyorum ama. Ha, şu an temiz. En fazla iki parça bok gelir. Ama temizlediklerini düşünüyorum orayı. Selçuk'u arıyoruz. Bakalım neler var bilmiyorum. Bir kutu oyuncaktan söz ediyor. Ninja kaplumbağa ağırlıklı. Kendisi de eskiden koleksiyoncuydu. Bıraktı.
Alo.
Kardeş merhaba.
Kardeş, kardeş merhaba, ben sevgiline aşığım.
Kardeş merhaba, ben sevgiline aşığım.
Sevgilime mi in bakayım aşağı, kim kim aşağı göreceğiz.
Seni, seni de, seni de arıyorum ha.
Seni de arıyorum, bulursam yas tutacak aşığım.
Dur lan dur, tişörtümü giyip geliyorum, dur lan.
Aşağı gel. Babacım o tişörtü giymene gerek kalmayacak. Tişörtün yırtılacak az sonra, aşağı in.
Eyvahlar olsun, eyvah eyvah, başımıza gelen.
Bak insanlar bize bakıyor. Babacım aşağı in. Me- kalabalık geldik, tarayacağız mekanı.
Geliyorum.
Kapat.
Eyvah, hadi bak.
Kapat. Hareketleri bana çok benzer. Sesi de benziyor. Tipi benim sarışın halim. Sinan Çetin'le film gibi. Az sonra bu ışıklara ihtiyaç duyacağız çünkü farklı bir içerik söz konusu.
Dın dın dırı dırı dın dın.
Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın abi. İlginç içerikler geliyor. Testo Taylan ev ziyareti. Kaplumbağa müziğini burada vermeniz gerekiyor.
Eyvah.
Eyvah, sıkıntı büyük abi.
Kardeşim trafik polisi
Bu gittikçe şişiyor he.
Gittikçe şişmanlıyorsun diyor Selçuk. Eyvah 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 eyvah.
Kardeşim bu baba göbeği ya.
Bu adam diyette, tamam mı? Kilo vermiş.
Bu diyette mi?
Sincap gibi bak, kilo vermiş. Bizle dalga geçiyor.
Gel gel gel. Gel buraya gel.
Hasret. Hasret giderecekler. A few moment later.
Hasret kalbe zehir ya. Adamı var ya dört yıldır görmüyorum.
A few moments later.
Büyük bir hasret var. Selçuk bak insan içine çıkamazsın. Bak biz on dört yıllık arkadaşız. Bu adamla otuz dört yıldır kardeşiz. Bu adamı hala çözemedim.
Kanki bir şey yok. Trafik polisi gibi niye geziyorsun?
Çünkü ben trafik polisi.
Ersoy'un cezarına bu yazıyor ya. Yedim iki tane yedim.
Gençler az sonra bodrum katına ineceğiz. Boru patladı. Nesquik gibi bok basmış. <laughs> Orası temizlendi. Selçuk hijyenik bir ortam var mı?
Şu an var ama önceden çok berbattı.
Bak ev, evde bebek var.
Giremezsin.
Koku var mı aşağıda?
Yok.
Ya bu muhabbet boka saracak. <laughs> Aşağı ineceğiz. Mehmet Bey'i önden göndereceğim ben sıkıntı varsa.
Niye beni önden gönderiyorsun?
Oğlum deneksin sen. Benim dublörüm değil misin?
Bak orası var ya ilk, ilk patladığında giremezsin. Giremezdin yani, o kadar söyleyeyim sana. İki kere kustum.
Aileyi kusturan bas Batı Berlin has siktir Levi.
Bas Batı Berlin hastı.
Oğlum ne oluyor? Aşağı inmek istiyorum abi. Oyuncaklar inşallah boklanmamıştır.
Her şey tertemiz. Her şey tertemiz. Sıkıntı yok.
Eyvah.
Peki bal dök yala diyebilir misin?
Kardeşim ballı diyebilirim, her şey temizlendi. Bak bak.
Selçuk şu an bir koku yok ortalıkta yani.
Yok yok temiz temiz, hiçbir sıkıntı yok.
Selçuk yerdeki kuş kafesi anlamsız.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim kuşun kafesiydi bu. Öldü gitti kaldı böyle.
Kuş öldü baby.
Kuş öldü. Eyvah.
Eyvah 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 eyvah.
Hangi bunun içinde bir şeyler var.
Babacım bak şimdi sen bunları dolapta ilana koyarken evrakları dahi üzerinde bak, kağıdı kullanma kılavuzu.
Ya bir dakika, burada ne olmuş abi? Bir dakika, ben bunu bilmiyordum.
Adli vaka varsa ben yokum.
Oğlum boya lan burası.
Baksana çalıntı araçların plakaları var burada. <laughs>
Oğlum oraları çek.
Bak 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 çalışıyor ha.
Hangi dükkandan çalıntı?
Kardeşim bu düşerse buradan kırılır, bu ayıptır ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Belki heyecanlanabilirsin veya hüzünlenebilirsin belki.
Eyvah. Eyvah yapma.
Bak hatırlıyor musun şimdi?
Eyvah eyvah ananı ay.
Kaç yıllık ha?
Bu normalde yumurta kolisi de olabilirdi. Kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bilenler var. Biz zamanında rap müzikle uğraşıyorduk. Bu da stüdyomuzun ne deniyordu lan bunlara?
Ses yalıtımı için.
Ses yalıtımı abi. Ve bunları Bodrum'da bulmak gerçekten oyuncak bulmaktan daha çok hüzünlendirdi beni.
Bu nedir oğlum ya?
Oyuncak boyunca hüzünlenecek miydi?
Evet, eskilerden.
Oğlum almışım bak, hevesle yapmışız, kalmış böyle. Bunu kullanabiliriz belki.
Abi zamanı gelecek. Sakla zamanı gelir zamanı. Biliyorsun Selçuk.
Evet aynen. Güzel bir yere koyayım ya, dur.
Bak ihtiyacımız olacak bunlara. Büyük bir evimiz olur, bir şey olur, bir yeri kurarsın.
Bunun içinde bir şey var bak ama ne olduğunu bilmiyorum. Bak açmadım. Bunu sen aç.
Eyvah. Şu adres madres gözükmesin, lahmacun gönderirler. Eyvah.
Of.
Eyvah eyvah abi eyvah.
Abi lastik kimin o da belli değil ha. Bak.
Bir, bir şey parça geldi bok.
Kanki bok olabilir. <laughs>
Bok. Selçuk bak oyuncak vereceksin canımızı aldın ama koku yok.
Dur.
Ben daha çok ben daha büyük bir şey bekliyordum.
Koku yok kanki. O, o konuda sıkıntı yok.
Beyler burada gerçekten önemli şeyler var. Selçuk bahsettiğim gibi zamanında o da koleksiyon yapıyordu. O da koleksiyon yapıyordu. Ama artık evlilik, hayat şartları değişkenlik gösterdi. Adam şu an bildiğin çocuğuna bakıyor.
Çocuğa bakıyoruz kardeşim, ne yapalım ya?
Senin de şu yüzüne bakman gerek.
Tamam babacım bakıyoruz da çocuk evde tek bıraktım ha.
Yapma.
Ama bunlar önemli abi. Eyvah Selçuk burada büyük bir emek var, ben sana söyleyeyim ya.
Nedir ya? Oo bir dakika dur. Annemin var ya sabahtan beri aradığı şeyi buldum dur.
Eyvah su şeyi mi?
Su şeyi aynı. Bulundu. Sabahtan beri kadın arıyor, hadi bakalım. Bunu ne yapıyorsun biliyor musun? Bak bak bunu su üfleyen şeyler var ya böyle. Hani böyle içine su koyuyorsun sonra bunu koyuyorsun.
Evet.
İşte onun parçası bu.
Evet evet.
Bunu vermem lazım yukarı.
Buzluğa atıyorsun donuyor.
Aynen buzluğa atıyorsun donuyor. Suya koyuyorsun soğuk hava üflüyor.
Çok da soğuk üflemiyor.
Ha? Çok değil böyle.
Çok soğuk.
Üflüyor gibi.
Tek tek göstermek istiyorum. Ninja kaplumbağa ve dinozor ağırlıkta.
Oğlum bunlar ne? Ben bunları bilmiyorum, yemin ederim bilmiyorum.
Abi eskilerden kalmış ya.
Bilmiyorum.
Oğlum bu Şeliç değil mi? Ne bu? Bu Şeliç marka Karnator.
Dur şurayı biraz açalım.
İlginç ya valla. Elleri çok küçük. Arkeologlar, uzmanlar falan diyor ki bu dinozorlar şeyden geldi diyor. Tavuklar bunların atası diyorlar.
Tavuk mu?
Tavuklardan cidden araştırmalar var. Ayaklarına bak zaten tavuğa nasıl benziyor. Allah'ın hikmeti, bir şey diyemezsin.
Bu doğru.
Mehmet Bey şöyle alçal abi, alçal. Burada Papospinosaurus var. Papo'nun en önemli dinozorlarındandır. Bizde var. Bir Brachiosaurus'umuz olmadı abi.
Bu sende var mıydı?
Bu vardı.
Bir şey söyleyeyim mi? Yüksek ihtimalle fare yedi.
<laughs> Buraları kesin.
Ayağını fare yemiş ya.
Oğlum cidden bu ne oğlum ya? Spinosaurus çıktı iki. Giganosaurus veya Allosaurus bu.
Bu ne oğlum böyle bak ben bunları unutmuşum ha.
Oğlum taksici Osman Aga'ya benzemiyormuş şu anda. Bir tık andırıyor değil mi?
Aynen. Ağzı açılıyor muydu?
Açılıyor açılıyor.
Aa.
Bu Şeliç Giganosaurus mu? Lan bakacağım bunu. Giganosaurus bak al. Şeliç. Derslerimi bu kadar çalışsaydım büyük ihtimal K P S S birincisi olmuştu.
Bu ne abi?
Kalbi uzaklarda bir adam var.
Üzerindeki şeylere bak.
Ellerinde hep geride. Bunu evine götür bunu.
Cebime koyuyorum şimdi dur.
Bu arada kendisi beatmaker.
Aldım.
Selçuk yakında bizim kanalda artık şarkı falan yap bak, çocuklar Spotify ne zaman gelecek abi diyor, yemin ederim.
Olabilir ha.
Yani bu yaz arabalarda dinlenelim ya.
Evet bak bu güzel olabilir.
Yapılabilir ufak besteler çerez tadında. Gel Mehmet Bey. Bu dinozora baktık.
Kanki baktığımı ne yap biliyor musun? Bir yere koysak mı ya onları? Başka kutu var mı? Dur bakayım.
Allosaurus. Tekerleğin üstünde bile durabilir.
Ha, dursun orada aynen.
Allosaurus bu da etobur güzel bir dinozor. Bu da bizde var. Ağzı açılıyor bak. Ey gidi. Kondisyonları bu arada çok iyi. Selçuk bunları burada görmek hüzünlendirdim yani. Bir zamanlar bunlar odanda sergileniyordu.
Şimdi odada değişiklik olduğu için buraya çıkartmak zorunda kaldık. İndirdik yani. İndirdikten sonra unuttum. Açıkçası. Kaldı hepsi burada.
Şeliç Karnator'da bu şeye benziyor. Şeytana benziyor ya. Bunun ağzı da açılıyor bile. Ha, hatırladım.
Karnotor mu lan? Gerçekte böyle bir şey var mı lan?
Buna benziyor bayağı. Kafasında iki tane böyle boynuz gibi. Bakayım Karnator. Aynen Karnator Şeliç. Pek ayakta duramıyor. Lan ben bundan zamanında bit pazarında bir kere satmıştım ha. on beş liraya Özgür diye bir adam almıştım.
Bit pazarı.
Bit pazarı videoları gelecek. Aha.
Paketlemişim bak böyle.
Şirin Baba burada Leonardo Ninja Kaplumbağaların ikinci serisinden bu. Yani en eskinin bir sonra çıkanı. bin dokuz yüz doksan doksan bir bu. Bu da Ninja Kaplumbağaların go-kartının önü.
Dörtlü olan değil mi?
Aynen silahlar milahlar var. Pteranodon var bak. Uçan dinozor.
O nereden gelmiş vallahi bilmiyorum ha.
Kinder. Ninja Kaplumbağa silahları falan var. Poşetlemişsin Selçuk. Bir Donatello. Ey gidi Selçuk, ey gidi. iki bin on iki yılında hatırlarsan sinemada izlerken bunlar yanımızdaydı bizim.
Yeah.
Hamburger yiyorduk, masaya koymuştuk.
Evet doğru vallahi.
O zamanlar YouTube kanalı falan yoktu.
Kaç sene olmuş ya?
Ey gidi. Bunları var ne izlerdik ya. Çılgın şarkiler bilmez. Mehmet Bey, Selçuk ve ben evde oturur Ninja Kaplumbağa günü yapardık. Pizzalar önümüzde.
Her gün, her gün olur mu ya?
İnanılmaz. Masumduk abi, ne güzel, ne yaptığımız belli. Burada bir Metalhead var bak, dizi dönmüş. Ey gidi.
Dizi dönmüş, düzelir. Hafiften tozlanmış.
Robotları her zaman severim.
Ben buradan bir şey görüyorum. Onu kapayım mı? Dur bir dakika. Oğlum bu nedir?
Gelecek.
Bu ne ya?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Leonardo'nun
Kanki bunlar neydi harbiden böyle? Nereden çıkıyordu bunlar?
Kanki bunlar Türkiye'ye gelmedi. Bunları nereden bulduk bilmiyorum. Yani kutulu olarak gelmedi.
Baksana şöyle dönüyor. Bunun kılıçları da vardır ha, sana söyleyeyim.
Küçük tahtadan var bunların. Kes, kesmesin diye. Korkma yakmaz canını. Tahta ahşapla vuruyorlar hani kesmesin.
Oo, çok iyi aynen. Evet evet doğru doğru.
Çocukçuluk yani bu.
Eğitim kılıcı.
Eğitim.
Bu güzel.
Ah Gogo seviyorsun tamamlamayı.
Al kanki bu senin olsun. Koy cebine.
Bunlar ikili kutuda geliyordu mesela. Hani bunlar Rafael veya Michelangelo Donatello diye. Ama ülkeye niye gelmiyor bilmiyorum.
Hangi bir şey daha unuttum. Oğlum bu ne lan böyle? Bir dakika dur.
Bu nasıl bir şeydi böyle?
Abi o iki bin üç model dalgıç Rafael.
Bu ne abi böyle? Hangi bu? Dalgıç şey yok ama. Belki burada olabilir.
Eksiktir, bir şeysi vardır onun ya da herhangi bir yerden çıkar.
Baksana robot gibi ya.
Az önceki poşette olabilir. Eskilerin malzemeye baksana yani, bir şuna bak abi. Bir şuna bak. Daha çok detay var. Bir de iki bin yirmi dört kaplumbağaları var.
Bence daha iyi.
Galeta gibi kırat.
Bunlar güzel ama bunlar daha güzel.
Bak böyleydi, böyle oldu.
Sonra eskiden böyleydi. Bu eski model mi yoksa bu yeni yapılanlardan mı?
Eyvah eyvah.
Eskidir o.
Yok yok, bu eski. Bak yazar iki bin üç, iki bin dört.
Ha, iki bin dört mü?
Ben dedim iki bin üç dedim. iki bin üçte normal halleri geldi. Sonra böyle bak parmak ucuna bak.
Tamam onu bilmiyorum.
Sertleşmiş. İlk defa eklemini kıpırdattık bu arada.
Oğlum nereden biliyorsun lan bunların hepsini?
Gogo bu sensin. Röpte, röpte şambırını giy gel.
Sensei. Röpteşen gibi.
Splinter Usta. Ey, eteğin altına niye bakıyorsan bu hani çocuklara.
Bakayım nerede ne var ne?
<laughs> Ama bak bunu farelere bence bu uyumlu olur burada.
Oğlum burada ben çok fare vardı bu arada.
Kanki ben burayı şu an hani böyle foseptik çukuru gibi düşünürken çok temiz çıktı burası yani.
Vardır, var yani buralarda. Yok yok. Temizlendi, full temizlendi.
Ama yan tarafa şey koyabilir miyiz? Boklu halinin resim var mı?
Kanki var, onu koyarız.
Tamam, bunu şu taraflara bir yere koyalım.
Var.
Ya şuraya koyalım, senden uzak şöyle koyalım. Abi bak bunlar, bak görüyor musun? Power Ranger'ların poşetli halde.
Bak bunu açmamışım bile ha.
İnanılmaz.
Bunu ne veriyordu? McDonald's mı veriyordu?
Şurada yazar.
Burger.
Olabilir.
Burger mı? Olabilir evet. iki bin on sekiz model ha. Bak ey.
iki bin on sekiz açmamışım bile. Bütün renkleri tamamlamışım herhalde ha.
Bütün renkler var gibi, pembe de var. Aynen bütün renkler var.
Kanki işin saçma tarafını biliyor musun? Bak bütün Foot Soldier'ı toplamışım böyle ordu yapmak için. Bak bir sürü var. Bir tane iki tane değil ya, bir sürü var.
İnanılmaz. Vallahi inanılmaz.
Çeteleşme.
Foot Soldier toplamak çok zor bir şeydir abi. Yani ben iki bin on beşte falan topluyordum Foot Soldier. Bendekilerin hepsini farklı adamlardan aldım. Ne bir gülüyorsun, bir şey söyleyecek, bir espri yapacaksın. Foot Soldier, ne, dilim dönmüyor babam.
Foot Soldier.
Sabahtan beri video çekiyoruz. Bak Rafael elinde bıçakları falan var.
Selçuk söylesin onların ne olduğunu.
Hangisini?
Elindekilere bıçak diyor.
Bıçak değil. Neydi lan bunlar? Sayı mıydı lan? Sayı, evet bilirim ya.
Ya. Siyah Power Ranger yine koca kafalı, güzel Funko Pop'u da inceden andırıyorlar.
Funko Pop'a benziyor aynen doğru.
Mamut robot.
Aa bak burada güzel bir figür var.
Bu benim bu arada, bunun kafaları dönen elleri vardı ya bin dokuz yüz doksan üç. doksan üçte Haluk eniştem almıştı bana bunun oyuncağını. Mavi Power Ranger'ı ekstra severim. Zaten gözlüklü bu da.
Evet.
Figür gözlüklü.
Böyle eskisi basıyorsun düğmeye dönüyordu galiba. Aynen.
İsmi de Billy. Neler biliyoruz. Espri kötüydü.
Neler bileyim.
Ceyda ablaya selam. Sarı Ranger. Oğlum bu da siyahi bir kadın ha. Bunun kafası dönerken siyahi kadın çıkıyordu. Ama daha sonra beyaz halde geldi. Niye? Karakter değişiyor.
Ay bir intihar etti.
Kırmızı Ranger yoktu.
Bunların elinde silah yok muydu ya? Yoktu herhalde.
Bunun bin dokuz yüz doksan üçünde de dizinde sorun var. Genelde yüzde seksenin dizden kırılıyor. İnanılmaz ya. Hepsinin sol dizi. Sol soldu. Aynı dizinden kırılıyor.
Nereden biliyorsun lan onu?
Bendeki de kırıldı.
Bir şey söyleyeceğim sana ya.
Kalbi uzaklarda bir adam var.
Kanki bir şey söyleyeyim, bunu bulamazsın ha bak sana söyleyeyim.
Kanki bu, bunu aksesuarlı bulamazsın.
Bulabilir misin lan bunu bu Türkiye'de kolay kolay? Bak.
Bulamazsın.
Abi bu nasıldı? İnanılmaz mı?
Kanki bu maskesi de çıkıyor bu arada ha. Çığlık atma.
Ben bilmiyordum.
Çıkar o maske büyük ihtimal.
Çıkıyor mu?
Çıkar. Çıkıyor değil mi?
Çıkıyormuş lan. Bilmiyordum ben ha. Bak ulan kaç sene bende durdu bilmiyorum maskesinin çıktığını. Bu ne lan?
Bu doğru. Eyvah.
Abi burada her an böyle paranormal bir şey olacak gibi ama Pembe Ranger, bunu baktık, Mavi Ranger.
Olabilir.
Seri tam. Silahları tam olan bir Michelangelo. Mikey, M C Mikey.
Silahları tam bak çıkartmamışım da onlara. Atmışım öyle.
M C Mikey.
Bunlara yazık ya.
M C Mikey. Burada da yabana atılacak cinsten olmayan kalabalık bir Foot Soldier ordusu var. Ama gözüme bir şey battı. Tuzsuz Deli Bekir Fish Face'in bıçağı.
Oo, Fish Face. Evet ama Fish Face'in kendisi nerede bilmiyorum.
Balık ızgara yapmışsın Selçuk.
Fareler yer ha.
Metalhead'in elindeki alev. April O'Neil. Eee gidi ya. Bunun kırtasiye...
Oğlum bir dakika, bunlar bunlar ne lan?
April.
Bunlar ne kanki?
April O'Neil.
Bunlar
Bunlar Foot Soldier'ların bacaklarındaki kınlardaki bıçaklar.
o Aa, aa dur lan.
Aslında bunu seri haline getirmeliyiz.
Ana buraya takılıyormuş lan bunlar. Bak hiç haberim yok ya. Böyle bir şey olabilir mi? Nasıl biriktirdiysek anlamadım bak.
Bu başkasınındır büyük ihtimal.
Olmadı. Dur dur dur.
Bunu aslında seri haline getirebiliriz ya.
Dur.
Çılgın şarkiler falan böyle. Yaşlı olanların evine gidiyoruz, tavan arasında oyuncakları falan buluyoruz.
Kanki bu bence yanlışlık yaptım ben. Bu olmadı buraya. Ya da bir bak kanki bir tane takıyorsun, bir tane elini, eline tutturuyorsun şöyle.
O başkasının bir tane takılıyor. Bu arada burada robotik Foot Soldier'lar var. Ya inanılmaz. Bunları aldığın günü hatırlıyorum ha. Anneannenin balkonuna çıkmıştık.
Evet. Kaç sene olmuş ya.
Hatta şu alete demiştik, pizzaları kesiyorlar ya bundan.
Pizza kesen alete benziyor, doğru.
Ulan ne günlerdi be.
Bir dakika dur, bir şey daha var burada. Şey bu. Bu nereden dalgıçın?
Aha az öncekinin kafası işte.
Evet. Bu kaybolmasın.
Şuraya baksana ya. Bunu dışarıda şurada yere koysam millet korkar bu ne diye. Böcek gibi, şuraya bak. İki tane de normal Foot Soldier var.
Kanki kolları kopmuş. Bir tane şirin bağı var orada. Şirin bağı mı?
Hayır, ellerini arkada bağlamış.
Ya ya oğlum bu ne lan böyle?
İnanılmaz.
Bu ne ya? Oğlum sakalları sigara içmekten sararmış baksana.
Onun sakalları yumuşak biliyorsun değil mi?
Oğlum bu ne? Harbiden yumuşak ha.
Ha, inanılmaz saçma ya.
Bu harbiden ha yumuşak mı sakalları?
Yumuşak ama işte açıkta kalınca sararıyorlar. Çok sıcakta kalınca da bunların plastikleri yapışkan hale geliyor.
Ha be.
Mahvoldu koleksiyon.
Senin öyle mi oldu?
Yapış yapış oldu eskiler ama. Hani bazı işte ön odada beklettim çok uzun zaman.
Niye sen sıcak? Senin sıcak olmaz orası fazla.
Hani fön makineleri yapış yapış olur ya, kumandanın kapağı falan böyle plastik.
Evet evet. Oo.
Plastik ömrü bitiyor. Son olarak da burada crank var. Bu da çok uzun zaman dışarıda kalınca bu sertleşiyor ve pıt diye kopuyor kolu.
<laughs> Koptu buyurun, yok.
İşte ortadan ikiye ayrıldı. Allah belayı vere.
Bilmiyordum böyle bir şey olduğunu.
Selçuk'un mabedine geldik. Bodrum katına indik.
Altta bir tane kutu var, acaba içinde bir şey var mı?
Bir çıkıyor böyle.
Bunda büyük ihtimalle yok ya. Dur bakayım. Bunda kanki burada evraklar var ya.
Selçuk eski defterleri açma.
Eyvahlar olsun ya.
Ya ama bak şimdi onları çıkartırsan eskiler açılır.
Hangi? Burada bir şey kalmamış ya. Figürü mügür bitti galiba. Bu gece son.
Ya.
Ah. Hangi bakayım başka bir şey var mı? Burayı zaten boya badana yapmışlar. Güzel olmuş.
Güzel güzel.
Kanki burada bir şey var mı? Bu lastik kimin belli değil. Dur bakayım burada bir şey var mı? Kanki burada da yok. Aa bir dakika lan. Bak onu var ya gerçekten bokun içinden çıkardım.
İlginç şeyler var.
O bizim o. Bak bu bizim.
Ne o, sandık mı?
Bu sandık bizim. Bak içinde ne olduğunu bilmiyorum ve boklu.
Oğlum bok zaten gözüküyor yanında da yani ben alışkın değil.
Ya abi bu nedir ya? Dur bir dakika dur bakacağım.
Oradan bize bir şey çıkmaz zaten. Tamam hani bebek boku farklıdır. Bu farklıdır. Yani bebek bokunu elleyebilirsin. Zaten kokmuyor fazla. Ama buradaki bok kimin boku belli değil. Belki de bütün apartmanın harmanlanmış.
Kanki şurası kırıldı bak. Burası komple kırıldı içeri kadar böyle. Buraları full böyle şeydi.
Peki Selçuk Fırat. Fırat Boru. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Kardeşim onu bizim bizim markamız o.
Çılgın Şarkiler videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Güzel oldu ya. Güzel bir video.
Güzel, eğlenceli bir video oldu. Videoların bu tarz içeriklerin devamı gelsin mi yorum kısmına belirtin abi. Çünkü çok gizemli oluyor. Ne çıkacak bilmiyoruz. Bir tane tavan arası videomuz vardı. Sonunda bok çıktı. Onu karıştırdım. Onda da bok çıktı. Teyzemin tavan arasında on beş metre gittim. En sonunda bok çıktı.
Oğlum bir dakika orada nasıl bok çıkıyor lan?
Bok çıktı. iki bin on sekiz yılında biri sıçmış oraya. Örtü sermiş, yatmış, uyumuş. Teyzemin haberi yok.
Oğlum nasıl olur böyle bir şey ya?
Kola içmiş. iki bin on sekiz yazıyor üzerine kolanın. O videoyu izleyin.
Oha lan.
Kenara videonun sonunda bırakacağım. İnanılmaz. Hatta ben oraya girerken dedim ki ulan bok var da giriyoruz. Harbiden bok vardı.
Bok çıktı.
Street Fighter figürlerini almıştık oradan da. Tavan arasında doksanlı yılların güzeldi ya. Bunu seri haline getirebiliriz. Farklı evlere girebiliriz. Eski adamlar var yaşlı başlı. Ya benim tavanda bir koleksiyon vardı. otuz sene önce koydum. Bunları istiyorum.
Bunlar çok iyi ya.
Sadece bunların hepsine ben el koydum söyleyeyim.
Eyvah gitti.
Hepsini alır götürürüm. Bak koyarım kafayı burayı bok basar ha.
Gitti.
Bak şu...
Eyvah. Bir bok böyle. <laughs> Ama boğuluyoruz burada.
Abi habere çıkarız.
Bak bir de burada kötü bir şeyden ne olur sana söyleyeyim.
Habere çıkarız.
Bak burayı su bastı. Göster şuraya kadar su basmıştı. Bak gerçek diyorum.
O fotoğrafı biliyorum. Onu biliyorum.
Biliyor musun onu?
Duvarda izi var zaten.
Duvarda izi var böyle. Burada olsak boğulmuştuk kardeşim.
Özet olarak burada yaşamayın abi. Yani her an bok veya su basabilir, ölebilirsin. Selçuk tekerleği de alıyorum yalnız. Ben bunu...
Kardeşim tekerleği al takarsın Hyundai'yi.
Geçen muayeneye gideceğiz. Babam lastik eksik bir
Şey stepne mi oluyor ne oluyor?
Öyle bir şey Mehmet Bey tamamla.
Stepne mi neydi lan o?
Step ne?
O olmadan geçemiyorsun bu arada.
Çılgın şaka. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hype puanlarınızı ve yorumlarınızı da bekliyorum. Selçuk Bey eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok. Her şey burada gördüğünüz gibi. Gayet güzel bence. Adam ekmeğini buldu.
Sen Allah senden razı olsun.
Ekmeğini buldu abi.
Ne verirsen elinle.
Nasıl?
O gelir seninle diyeceksin.
Ha.
Kapat. Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?